Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kremalı mantarlı makarna yapacağız arkadaşlar. Önce malzemelerimizi sayalım. 250 gram makarna, 10 adet mantar, bir orta boy soğan, bir tane havuç, 4 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 diş sarımsak, 2 tane yeşil biber, 1 yemek kaşığı salça, 1 yemek kaşığı tereyağı, baharat karışımımız var arkadaşlar. Birer çay kaşığı tuz, kekik ve karabiber var. Üzerine sosu için 2 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı nişastamız var arkadaşlar. Önce makarnamızı tuzlu suda haşlayarak başlıyoruz. Ben suyumu açmıştım. Suyum kaynıyor. Şöyle bir tur karıştıralım. Birbirine yapışmasın. Makarnamız haşlanmaya devam ederken biz diğer malzemelerimizi soteleme işlemine başlayalım. Önce 4 yemek kaşığı sıvı yağımızı döküyoruz. Önce ocağımızı yakalım. Evet arkadaşlar. Önce havucumuzu sotelemeye başlayacağız. Yaklaşık 1 dakika kadar soteleyeceğiz. Daha sonra mantarlarımızı ilave edeceğiz. Havuçlarımız sotelendi. Şimdi mantarlarımızı ilave edeceğiz. Ocağımızın altını açıyoruz. Harlı ateşte soteleyeceğiz ki mantarlarımız suyunu salmasın. Daha güzel tadı olsun arkadaşlar. Mantarlarımız sotelendi. Şimdi soğanımızla sarımsağımızı ilave edeceğiz. Soğanımızı ilave ettik. 2 diş sarımsağımızı ekliyoruz. Soteleme işlemine devam ediyoruz. Pembeleştiği zaman biberlerini ilave edeceğiz. Soğanlarımız rengini aldı. Şimdi biberimizi ekliyoruz. Birkaç tur biberlerimizi de karıştıracağız. Sonra tereyağımızı, salçamızı ilave edelim. Biberlerimiz sotelendi. Şimdi tereyağımızı ilave edeceğiz.
Tereyağımız eridikten sonra salçamızı ilave edeceğiz. Sonra tereyağımız eridi. Şimdi salçamızı ilave ediyoruz. Salçamızı şöyle bir tur karıştırıyoruz. Daha sonra baharatlarımızı ilave edeceğiz. Salçamız kavruldu. Şimdi baharatlarımızı ilave ediyoruz. Şöyle bir tur karıştırıyoruz. Sebzelerimizi soteledik güzelce. Belli bir kıvam elde ettik. Şimdi krema kıvamı elde etmek için sütümüzle nişastamızı bir kapta karıştıracağız. Sebzelerimizin üstüne yedire yedire dökeceğiz arkadaşlar. Daha böyle akışkan bir kıvam olacak arkadaşlar. Önce sütümüzü bir kaba alalım. Sonra nişastamızı yavaş yavaş sütümüze ilave edeceğiz. Topaklanma olmasın. Nişastayı süte güzelce yedirelim. Daha sonra mantarımıza ilave edeceğiz. Nişastalı sütümüzü ilave ediyoruz. Ocağımızın altını kısıyoruz. Hafif böyle mat bir kıvam alana kadar kaynamaya devam edecek. Sebzelerimizle kremamız çok güzel bir kıvam aldı. Tam istediğimiz kıvam bu şekilde arkadaşlar. Şimdi makarnamızı ilave edeceğiz. Bir dakika kadar daha karıştıracağız. Sonra servise hazır. Güzelce karıştırdık. Yaklaşık bir dakika kadar daha kavurduk. Şu anda servise hazır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kremalı mantarlı makarnamız hazır. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.